Papaz Rasputin, her tarafı morarmış haldeki küçük Prens Alexi'nin gözlerinin içine bakarak birkaç gizemli cümle söyledi. Bir eliyle uzun kızıl sakallarını, diğer eliyle de henüz üç yaşındaki çocuğun başını okşayarak duasını tamamladı. Sonra, "Korkma Ekselans," dedi. "İyileşeceksin." Ardından ayağa kalktı, endişeyle onları seyreden Çar ve Çariçe'ye döndü. Endişe etmeyin. Düzelmesi için Tanrı'dan yardım istedim. Düzelecek. Ancak sizden ricam şu. Doktorlara söyleyin, ilaç vermeyi bıraksınlar. Ekselansları Prens Alexi'nin tedavisini bundan sonra ben üstleneceğim. Güzel Çariçe Alexandra derin bir iç çekti. İçini dolduran umutla, "Elbette papaz efendi," dedi. "Evladım sizlere emanet." Değerli izleyiciler, bugünkü zaman yolcusunda sizi Rus Çarlığı'nın başkenti Sankt Petersburg'a götüreceğiz. Zaman makinamızın takvimini bin dokuz yüz yedi yılının başlarına ayarlıyoruz. Rus Çarlığı'nın sarayında ölümcül bir telaş hemen hissediliyordu. Çar ikinci Nikolay'ın henüz üç yaşındaki biricik oğlu Alexi'nin yatak odasına doktorların biri giriyor, öteki çıkıyordu. Hemofili hastası olan minik veliaht, hastalığına bağlı olarak yeni bir nöbet geçiriyordu. İç kanama nedeniyle damarları patlamış, çocuğun her yanı morarmıştı. Hastalığın tedavisi bilinmiyordu ve zavallı çocuk her geçen dakika ölüme yaklaşıyordu. Çariçe Alexandra çaresizlik içinde kocası Rus İmparatoru Çar Nikolay'a sokuldu ve yalvarmaya başladı. Biricik evladımız ölüyor. Doktorların yapabileceği bir şey yok. İzin ver de Papaz Rasputin'i saraya çağıralım. Çar Nikolay dudaklarını sıkarak karısına baktı. Aslında karısı ilk defa Rasputin'in saraya gelmesini istemiyordu. Alexandra daha önce de defalarca çocuğun tedavisi için bu gizemli papazı saraya getirmek istemiş, ancak Çar kesin bir dille ona mani olmuştu. Zira Rasputin hakkında pek çok garip dedikodu anlatılıyordu. Uzun boyu ve görkemli sakalının yanı sıra büyük siyah gözleriyle dikkat çeken papaz Rasputin birçoklarına göre bir din adamından çok bir büyücüydü.
Bakışları ve konuşmalarıyla herkesi etkisi altına alıyor, Tanrı'yla ve Hazreti İsa'nın ruhuyla konuşabildiğini söylüyordu. Doktorların çaresiz kaldığı hastaları iyileştirmesi, suçluların kabahatlerini itiraf ettirebilmesi ve kayıp eşyaları bulmasıyla tanınmıştı. Dahası yaptığı kehanetler birbiri ardına gerçekleşiyordu ve Rus halkı onun bir kara büyücü olduğundan emin olmuştu. Sağda solda Çar'ın oğlunu da iyileştirecek tek kişinin kendisi olduğunu söylediği için ister istemez bu Çariçe Alexandra'nın da kulağına gitmişti. Rasputin'in çocuğu görmesi için genç kadının ricası her defasında Çar tarafından kesin bir dille reddedilmişti. Çünkü Rasputin'in çok kötü bir başka şöhreti daha vardı. En masum ve en sadık kadınları bile birkaç sihirli cümle ve büyülü bakışla etkisi altına aldığı, kadınların onu reddedemediği iddia ediliyordu. Sayısız kadınla ilişki yaşadığı ve sihirli güçlerinin de farklı kadınlarla birlikte oldukça arttığı her yerde konuşuluyordu. Rasputin ile güzelliği herkesce bilinen Çariçe'nin aynı ortamda görülmesi halinde her şeye inanmaya hazır cahil halkın arasında çirkin dedikoduların yayılmasına engel olamayacağını hesaplamıştı. Ancak bu defa durum farklıydı. Eşi Alexandra evladını kaybetmekten korkan bir anne olarak yalvarıyordu. Çar isteksizce başını salladı ve peki dedi. Rasputin'i çağırın gelsin. İşte her şey böyle başlamıştı. Rus Çarlığı'nın müstakbel imparatoru Prens Alexi, doktorların kurtulması mümkün değil dedikleri krizi saatler içinde atlatmış ve mucizevi biçimde gözlerini açmıştı. İlerleyen günlerde de durumunda gözle görülür bir iyileşme olmuştu. Saraydaki herkes papaz Rasputin'in yaptığı büyünün Veliaht Prens'e iyi geldiğini fısıldıyordu. Bu fısıltılar önce başkent Sankt Petersburg sokaklarına, oradan da tüm Rusya'ya yayılmıştı. Aslında papaz efendinin küçük çocuk için yaptığı en doğru şey doktorları ondan uzak tutmaktı. Çünkü saray doktorları o tarihlerde mucize ilaç zannedilen aspirin ile tedavi etmeye çalışıyorlardı ve bu ilacın kan sulandırıcı etkisi henüz bilinmiyordu. Dolayısıyla aspirin içmeyi bırakan küçük prens tedricen iyileşmiş gibi görünüyordu.
Öte yandan bir zamanlar saraya girişi zinhar yasak olan Rasputin için kapılar ardına kadar açılmış ve uzun sakallı gizemli adam kudretli bir aziz edasıyla sarayın koridorlarında dolaşır olmuştu. Dahası bu yasağı bizzat koyan Çar Nikolay da onun hikmetine saygı beslemeye başlamıştı. Çocuğunu ona bahşeden bu tuhaf adama karşı minnet duyan Çariçe Alexandra onun bir numaralı koruyucusu haline gelmişti. Zaten yakışıklı ve etkileyici bir adam olan Papaz Rasputin edindiği bu gücü fütursuzca kullanıyordu. Saray erkanının tüm davetlerine katılıyor, büyük hürmet görüyor ve alışık olduğu üzere başkent sosyetesindeki kadınlarla düşüp kalkıyordu. O kadar ki sarayın hizmetçilerinden hanedan ailesine mensup asil kadınlara kadar pek çok kadınla yattığı dilden dile dolaşıyordu. Hatta başkentin arka sokaklarında gittikçe güçlenen ve sosyalist muhaliflerce bilinçli biçimde yayılan dedikodulara bakılırsa Çariçe Alexandra da Papaz Rasputin'in büyülü cazibesine kapılmıştı. Rus Çarlığını etkisi altına alan bu gizemli adam bin sekiz yüz altmış dokuzda Ural Dağları'nın Sibirya'ya bakan yamaçlarındaki bir köyde doğmuştu. Ailesi çiftçiydi. Çocukluğu hakkında çok şey bilinmeyen Rasputin'in Maria adında bir kız kardeşi ve Dimitri adında bir erkek kardeşi vardı. Maria, Sara hastasıydı ve Tura nehrinde boğularak öldü. Bir gün Rasputin ve erkek kardeşi Dimitri göletin kenarında oyun oynarlarken Dimitri suya kapıldı ve Rasputin de onu kurtarmak için arkasından atladı. Her ikisi de boğulmak üzerelerken yoldan geçen bir kişi tarafından kurtarıldılar. Ancak Dimitri zatürre oldu ve hayatını kaybetti. Garip olaylar Rasputin'in hayatının daha ilk yıllarında başlamıştı. İki kardeşinin de aynı kaderi paylaşan ölümü Rasputin'i derinden etkiledi. Öyle ki daha sonra çocukların isimlerini de Maria ve Dimitri koyacaktı. Laciverte çalan koyu renk gözleri ve normalden epey uzun olan boyu ile dikkat çeken bu çocuk, küçük yaşlardan itibaren tahminlerinin ve öngörülerinin gerçekleşmesi nedeniyle kendi çapında bir şöhrete kavuşmuştu. Bir defasında babasının çiftliğinden kaybolan atı kimin çaldığını söyleyince herkesin ilgisini üzerinde topladı. Genç Rasputin ne atı ne de hırsızı görmüştü. Önce babası dahil kimse inanmamış, ancak daha sonra itham ettiği kişi suçu kendiliğinden itiraf edince herkes onun doğaüstü yetenekleri olduğunu konuşmaya başlamıştı.
Bununla beraber pek tekin bir karakteri olduğu da söylenemezdi. Birkaç kez hırsızlık suçundan yakalanınca on sekiz yaşındayken bir manastıra kapatıldı ve üç ayını burada geçirdi. Oradayken Meryem Ana'nın ona göründüğünü iddia etmeye başladı ve kendini seçilmiş bir aziz olduğunu söylemeye başladı. Etrafında müritler toplanmaya başlamıştı. Rus Ortodoks Kilisesi'nden kopan tuhaf bir dini topluluk olan Klisti tarikatına katıldı. Bu tarikatın inancına göre insan ancak acı çekerek ve günah işleyerek Tanrı'ya ulaşabilirdi. Günah işleyerek günahtan çıkacaklarına inanan bu garip toplulukta evlilik dışı cinsel ilişki en tercih edilen günah işleme yollarından birisiydi. Rasputin'in kadınlara ve cinselliğe dair dillere destan hikayelerinin arka planında belki de bu tarikatın etkisi vardı. Sonraki yıllarda gezgin bir keşiş olarak Ortodoks dünyasının dini merkezlerini dolaşmaya başlayan Rasputin, bin sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz bir yılları arasında Rusya, İtalya, Yunanistan ve Kudüs'e kadar tüm coğrafyayı dolaştı. Gittiği kiliselerde vaazlar verdi. Etkileyici üslubu, radikal görüşleri ve kürsüden açıkça söylemekten çekinmediği garip kehanetleriyle adını duyurdu. Bu arada hastaları iyileştiren bir şifacı, her söylediği gerçekleşen bir kahin, gizemli ilimlerle uğraşan bir büyücü ve istediği kadını kolayca koynuna girmeye ikna edebilen bir hipnozcu olarak şöhreti aldı yürüdü. bin dokuz yüz beş yılında Saint Petersburg'da bir kilisede verdiği vaazda Birinci Dünya Savaşı'nın kopacağı ve Bolşevik devriminin gerçekleşeceği kehanetinde bulununca Rus burjuvazisi ona mesafe koymaya başladı. Ancak bunun asıl nedeni Rasputin'in bazı soylu ailelerin kadınlarıyla kurduğu günübirlik gönül ilişkilerinin dilden dile düşmesiydi. Garip olan Rasputin'in kilise kürsüsünde açıkladığı kehanetlerin on yıl içinde gerçekleşmesi olacaktı. Buna karşın Çar Nikolay'ın yeni doğan oğlu Prens Alexi'nin doktorlar tarafından bir türlü tedavi edilemeyen ürkütücü kan hastalığını tedavi edebileceğini yüksek sesle dile getirmesi onun gündemde kalmasını sağlıyordu. Derken bu iddiası onu önce saraya taşıdı, ardından da saray erkanı üzerinde derin etkiler bırakan bir adam haline gelmesine yol açtı. Bütün bunlar olurken dünyada büyük bir karmaşa yaşanıyordu. bin dokuz yüz on dörtte patlayan Birinci Dünya Savaşı'na Rus Çarlığı İngiliz ve Fransızlarla birlikte katılmıştı. Başlangıçta Kafkasya cephesinde Osmanlılara ve Avrupa'da Alman, Bulgar ve Avusturya Macaristan devletlerine karşı belli başarılar edinseler de ülkenin ekonomik durumu pek iç açıcı değildi.
Fakir kesimlerin homurtusu sosyalist muhalefetin yükselmesine neden oluyordu. Çar ailesi üzerinde büyük etkisi olan Rasputin en baştan beri savaşa girilmesine karşıydı. Savaşın kaybedileceği ve Çar'ın devrileceğine dair ürkütücü kehanetler yapıyordu. Etkisi altına aldığı Çariçe üzerinden Romanov ailesine savaştan çekilme yönünde telkinlerde bulunuyordu. Muhtemelen bunun sebebi sarayda yaşanan şatafatın giderek azalmasına bağlı olarak onun da huzurunun kaçmasıydı. Ancak sebebi ne olursa olsun Rasputin'in savaştan çekilme yönündeki telkinleri her gün etkisini arttırıyordu. Bu durumdan en çok rahatsız olanlardan birisi de müttefik İngilizlerdi. Çünkü Ruslar savaştan çekilirse Almanlar ile baş başa kalacaklar ve yenilgi kaçınılmaz olacaktı. İngiliz istihbaratı Rasputin'den kurtulmaya karar verdi ve bunun için de saraya yakın bir Tatar prensi olan Yusufov ile anlaştı. Suikast planı oldukça basitti. Sarayda zaman zaman yapılan olağan davetlerin birisinde Prens Yusufov, gizemli papaza bir konu hakkında fikrini almak istediğini söyledi ve yakındaki boş bir odaya davet etti. Burada kendisine önceden içine siyanür katılmış kurabiyeler ve şarap ikram etti. Rasputin pis boğazlığıyla meşhurdu, beklendiği gibi ikramları geri çevirmedi ve bolca yiyip içti. Buraya kadar her şey olağandı. Ancak birkaç dakika içinde onu öldüreceği zannedilen zehirin hiçbir tesiri olmamıştı. Paniğe kapılan Yusufov bir bahaneyle odadan ayrılıp dışarıda onu bekleyen suç ortaklarına durumu anlattı. Bunun üzerine eline bir silah tutuşturuldu ve geri dönen Tatar prensi ilk fırsatta silahını çekip papazı vurdu. Yere yığılan Rasputin'in öldüğünü düşünen Yusufov dışarı çıkıp işlem tamam dedi. Cesedi almak üzere içeri girdiklerinde papazın hala yaşadığını gördüler. Etkileyici gözleriyle Yusufov'a bakan Rasputin gizemli cümleler sarf etmeye başladı. Katil çok korkmuştu. Rasputin'in onu büyülediğini düşünürken arkadan yaklaşan arkadaşlarından birisi silahını çekip bu defa sırtından ve yakın mesafeden ikinci kez papaza ateş açtı. Kurşun sırtından girip böbreğini parçalamıştı. Rasputin tekrar yere yığıldı. Hemen bir çarşafa sararak planlandığı gibi cesedi saraydan dışarı çıkardılar. Niyetleri Saint Petersburg'un ortasından geçen Neva ırmağına cesedi atarak izleri kaybetmekti. Arabadan inerlerken Rasputin'in hırıltısını duydular. Hala ölmemişti. Yusufov, "Bu adam ölümsüz bir büyücü, hepimizi gebertecek" diye fısıldadı korkuyla. Cinayeti planlayan diğer İngiliz casuslarından birisi tekrar tabancasını çekti ve Rasputin'i bu defa alnının ortasından vurdu. Sonra da nehre fırlattı. Aylardan aralıktı ve Neva nehrinde buz parçaları yüzüyordu.
Ceset bulununcaya kadar Yusufov, Rasputin'in ölmediğinden ve her an dirilip intikam için karşısına çıkacağından korkacaktı. Gerçekten de Rasputin'in cesedi üzerinde sonradan yapılan otopside ölümünün nedeninin kurşunlar değil, boğulmaya bağlı olduğu anlaşılacaktı. Tıpkı küçükken boğularak ölen iki kardeşi Maria ve Dimitri gibi. otuz Aralık bin dokuz yüz on altıda uğradığı suikast sonrası Rasputin'in kehanetlerinin gerçekleşmesi de uzun sürmedi. Rasputin'in ölümünden sonra sekreteri Simonoviç yazdığı son mektupta şunların olduğunu anlattı. Ben bir Ocak'tan önce öldürüleceğim. Eğer soylular tarafından öldürülürsem soyluların tümü Rusya'dan ayrılacak. Rusya'da kardeş kardeşi öldürecek ve yirmi beş yıl içinde Rusya'da bir tek soylu bile kalmayacak. Ey Ulu Çar! Eğer ölümümde sizin de parmağınız varsa ailenizden hiç kimse, çocuklarınız dahil iki yıldan fazla yaşamayacak ve Rus halkı tarafından öldürülecektir. Rasputin'in bin dokuz yüz on altı yılının Aralık ayında öldüğünü, bin dokuz yüz on yedide de Bolşeviklerin yönetimi ele geçirdiğini hatırlamak gerek. Gerçekten de Sovyet Rusya kurulurken soyluların tamamı ortadan kalktı. Romanov ailesinin tamamına yakını da devrim sırasında ve sonrasında öldürüldü. Kısacası Rasputin'in söylediklerinin tamamı gerçekleşmişti. Hülasa Papaz Rasputin, Rusya ve dünya tarihinin en gizemli karakterlerinden birisi olarak hafızalardaki yerini aldı.